Böyle. Mümin abi nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Seni gördük, mutlu olduk abi.
Biz öyle.
Eyvallah, sağ olasın. Vay.
Ayşe Hanım, tanışıyorsunuz zaten.
Bensiz olmaz.
<laughs>
<laughs> Ayşe abla nasılsın?
İyi valla, görüyorsun ayaktayız, çalışıyoruz.
Maşallahın var.
Ha, İnşallah inşallah.
Maşallahın var. Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar.
Türkan Bebek ve onun gibi nice masum insanların hatıralarını yaşatmalıyız. Burada bugün Türkan Bebek'in geçmişte yaşanan tüm acılarını saygıyla anıyor. Bir daha böyle acılar yaşamaması için temenni ediyoruz. Buca Belediye'mizin bu anlamlı gününde yanımızda olması, acımızı paylaştığını ve tarihimize sahip çıktığının göstergesi açısından bizlere gurur vermiştir. Bu destekle Buca'da yaşayan Balkan kökenli vatandaşlarımızla Buca Belediyesi arasında güçlü bir bağın göstergesi olmasının yanı sıra birlikte beraberliğimizi pekiştirmek katkı sağlamaktadır. Bu vesileyle Buca Belediyesi Başkanı Sayın Görkem Duman ve tüm ekibine teşekkür ederim. Gözlerin daha dünyaya yeni açılmıştı. Kucağında annenin güler yüzün solmuştu. Zulüm el uzattı, hayatını kararttı. Küçük melek Türkan yürekleri dağladı. Sen bir sembol oldun, direnişin sesi. Unutmayacağız seni Türkan Bebek.
26 Aralık 1984 yılında Kızılağaç'ın Yoğurtçular Köyü'nde totaliter baskıcı rejime karşı başsaldırı sırasında Bulgar milisler tarafından daha 17 aylık iken annesinin kucağında katledilen Türkan Bebek ile Ayşe Mollahasan ve Musa Yakub'u anmaya söz vermiştik. Bugün burada 3 ağaç diktik. Erik, elma ve çınar ağaçları. Adlarını da Türkan, Ayşe ve Musa koyduk. Balkanlılar bu ülkenin çimentosudur. Ben de Selanik kökenli bir ailenin ferdi olmaktan, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hemşerisi olmaktan büyük gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Huzurunuzda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Parkımızı ve anıtımızı Rodoplulara ve tüm Bucalı hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar, sevgiler.